Minişler Okulda Part iki. Maviş ne oluyor? Önüne dön. otuz beş dakika olmuş. Sen hala konuşuyorsun. Öğretmenim Fötus beni konuşturuyor. Bir keresinden mağazaya gittik. Şuradan geçtik, şuradan köprüye geçtik diyor. Hele bir tahta yazdıklarımı yazma defterde görmeyeyim, ben seni ne yapacağım? Kanka sus. Zil çaldı. Geldiğimde bunları yazmadıysanız size notlarınızdan bu sınavlarınıza sıfır veririm. Öğretmen de kızdı vallahi. Çocuklar ben top getirdim, oynayalım mı? Vallahi oynayacağım. Tabii ki de basketbol. Ay basketbol diyorum orada da. Ben oynamayacağım çocuklar. Ben de ben de. İyi oynamayın gelin. Top gidiyor. Yakalayın şu topu. Ha, top durdu zaten. Evet, şimdi top benden başlayacak. Tamam. Ortadayım. Ortadayım, ortadayım. Tamam. O zaman üç kişi ortada olacak. Evet, üç kişi ortada. Ben demiştim. Senden başlayacağım. Evet, ben demiştim. Bak bana bana. Ah, benim ikimizi de burada. Evet, biz ikimiz çıkıyoruz. Sen de top. Ah, umarım yenersin. Evet. Atamadı ki. Top gitti. Hadi ben getiriyorum. Oh, top gitti. Tamam. Bunu sen atıyoruz. Hazır ol. Oluyorum ben. Ah, orada.
Üç.
Bir çaldı. Hadi gidelim. Topun sahibi alsın. Çok eğlendik, görmeliydiniz. Tamam. Eğlendiğimizi biliyorum zaten. İyi.
Herkes gelince. Uy, bayağı dibime girmeseydin olmuyordu. Allah Allah, kapı yamulmuş. Allah Allah. Kantin dışı kapıyı tamir eder misin? Hemen efendim. Öğretmenim. Kapı tamir olunca. Efendim tamir ettim kapınızı. Tamam, siz içinize geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Rica ederim. İyi dersler size de. Çocuklar defterlerinize bakacağım. Aferin Yıldız, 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 Yıldız. Sana da yıldız, sana da yıldız. Siz kaldınız Melih, sana yıldız. Fetih sen hiçbir şey yapmamışsın. Öğretmenim çünkü o bana arkadan fısıldıyordu. Biliyor musunuz ben böyle mağazaya gittim falan diyordu. Fetih dışarı. Ama öğretmenim dışarı. Sağ olun öğretmenim. Örnek verdiğiniz için. on dakika dışarıda bekleyeceğiz. Tamam öğretmenim. beş dakika sonra Fetih içeri girebilirsin. Teşekkür ederim öğretmenim. Öldüm zaten. on dakika dedim ama. Şimdi resim defterini aç bakalım. Herkes resmini yapıyor. Sen de yap. kırk dakika sonra. Evet. Evet arkadaşlar. Ay evet çocuklar. Birazdan zil çalacak. Zil çaldığı zaman lütfen resimlerinizi tamamlayın. Ben çıkayım. Tam zamanında çıkmışım. Sak ya. Resmini tamamlamayacak mısın? Ben tamamladım bile. Ben tamamladım. Ben sınıfta oynayacağım.
Bence de sınıfta oynamak aslında daha iyi bir fikir gelebiliyor bana. Haklısınız. Ama sınıfta küçücük ne oynayabiliriz? Saklambaç oynayabiliriz. Ha, çok saklanacak yer var ya, saklambaç oynayalım. Oynayalım oynayalım. Ben yumarım. Of. Yerlerinize sanırım yumarken yerlerimize geçiyoruz. Sanırım. Herkes, herkes gelince. Evet çocuklar. Dersimize göre bu son dersimiz. Şimdi resimlerinize ilk bakacağım. Ondan sonra lütfen Türkçe defterlerinizi açacaksınız. Ay Türkçe defterlerinizi diyorum. İngilizce öğretmeniniz gelecek. Tamam öğretmenim. Tamam mı çocuklar? Tamam öğretmenim. İngilizce öğretmeni gelince. Evet çocuklar, geldim. Lütfen İngiliz İngiliz defterlerinizi açacaksınız. İngilizce defterlerinizi. Yetimhanenin kafasına yine kıracağım.